Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve hava inanılmaz sıcak. Videoyu bugün çekeyim çekeyim derken akşam ettim ve hala bu sıcaklık devam ediyor. Yani gerçekten Eylül'ün 1'i yarın ve ben sonbaharı çok özledim. Eskiden ilkbaharı seviyordum ama yaş ilerledikçe herhalde biraz daha sonbahara karşı bir sempati <laughs> gelişti. Bilemiyorum. Ya da tamamen doğanın büründüğü renklerden de olabilir. Ve Ağustos ayında neler okudum size bu videoda göstereceğim. Çok güzel bir aydı, çok verimli bir aydı. Tabii yıllık iznimin de bu ayın içerisinde olması, gerçi her ne kadar fındık toplamakla geçse de biraz tatilim. Yine de güzel kitaplar okudum. Çok güzel kitaplar okudum. Hemen size kaç kitap okumuşum söyleyeyim. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kitap okumuşum Ağustos ayında. Peki neler okudum? Öncelikle Emily serisini okudum. Şimdi bu serini çok fazla detaya girmek istemiyorum bu videoda yorumunu. Çünkü ayrı bir video çekeceğim bu seri için. Çünkü beni çok etkileyen inanılmaz güzel bir hikayesi vardı. Ben de böyle çocukluğumdan itibaren yazar olmayı hayal ederdim. Gerçi o yolda pek ilerleyemedim ama hala hala hayalim ve elimden geleni yapıyorum. Ki Emily de öyle. Hele o şartlar altında bir yazar olmaya çalışması harika bir süreçti. Çok sevdim. Arkadaşlıkları, aşkı, her şey güzel. Zaten Yeşil'in Kızı En kitabını çok seviyorum. Emily de sevdiğim bir seri oldu. Dediğim gibi ayrı bir videoda yorumlayacağım. Şimdi sonra neler okudum peki? Nemesis kitaptan yeni çıkan Bir Düşmandan Daha Fazlası kitabını okudum. Mia Sosa. Şöyle gösterelim hemen. Burada şöyle bir şey var. Bir düğün plancımız var, Lina. Kendi düğününde bir nevi mihrapta olmasa da düğününde terk ediliyor. Ve terk ettiği adam da işte erkek kardeşi bir şey söylemiş. O yüzden terk etmiş. Sen haklıydın falan diyor. Mesaj atıyor. Çocuk gidip kıza söylüyor işte düğün iptal, gelmeyecek, damat kaçtı falan filan gibisinden. Ki bu arkadaşımızın ismi de Max. Abisi de Andrew muydu? İnanın şu an ismini hatırlayamadım.
Hiç de bir fikrim yok. Andrew'muş galiba, aynen. Neyse. Ondan sonra işte yıllar işte bir 3 yıl mı geçiyor, 2 yıl mı geçiyor, her neyse bunlar bir iş yüzünden bir araya geliyorlar ve Max, yani düğünden kaçan damadın erkek kardeşiyle Nina çalışmak zorunda kalıyor. Tabii olaylar gelişiyor. Ben çok sevdim, çok eğlenceliydi. Tam böyle yazlık bir kitaptı. Ne kadar kumsala gidemesem de kumsala falan giderseniz çok rahat okutacak kendisini, eğlenirsiniz diye düşünüyorum. Mesela işte 10'la 1 arasından bir puan vermem gerekirse 7 derim. Niye 7 derim? Bilindik bir tarzı vardı. Gidişat belliydi. Neler olacak belliydi. Çok fazla şaşırmadım açıkçası. Ama dediğim gibi zaman geçirmek için okunabilir bir kitap. Daha sonra Karşılıksız Aşkın Avantajlarını okudum. Ya ben bu tarz gençlik kitaplarını çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor. İnanılmaz insanı böyle sürüklüyor, kendi gençliğine götürüyor. Burada da bir kızımız var. İsmi neydi? Molly. Bunun ikiz kardeşi var, Cassie. Neyse bir gün Molly işte bilmem kaç tane karşılıksız <laughs> aşkı var. Ama bir süreçte iki tane çocuğun arasında kalıyor. Bir tanesi böyle Game of Thrones, Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter seven bir arkadaşımız. Diğeri de daha böyle hippie dediği, işte hipster mı ne artık dediği bir çocuk, böyle havalı bir tip. Bu ikisinin arasındaki çatışmayı, işte Molly'nin iki erkek arasında yaşadığı çatışmayı okuyacağız. Benim hoşuma gitti. Yani bir gencin yaşayabileceği tüm çekişmeleri böyle dünya son buluyormuş tarzıyla yazmış yazar ki kendisi de galiba bir okul psikoloğu muydu, çocuk psikoloğu muydu, öyle bir şeydi, şu an hatırlayamadım. Simon Homo Sapiens'e Karşı kitabını ben okumuştum, çok beğenmiştim. Daha sonra bu kitabını almıştım ki bu da çok güzel bir kitaptı, tavsiye ederim. Sonra diğer sevdiğim bir yazar Aşk ve Zeytin yazarı Jenna Evans Welch. İki kitabını okudum. Aşk ve Dondurma, Aşk ve Yonca ki biri İtalya'da geçti, biri İrlanda'da geçti ki İrlanda'yı çok severim. Diğeri de Zeytin'den yola çıkarsak Yunanistan'da geçti. Daha doğrusu Santorini adasında geçti ve çok güzeldi. Ben şey yaptım mesela, yazar bahsetmiş, işte şu yere gittik, şu limana gittik, şu köye gittik. Ben hemen internetten yazdım, baktım böyle ne kadar gidemesem de sınır olsak da gördüm. Çok hoşuma gitti bu şekilde bir yandan da görebilmek, sanki kızların gözünden görebiliyormuşum gibi. Teho'ya bayıldım. Olive'e bayıldım, babasına bayıldım, annesine bayıldım. Çok tatlı, çok sıcak, böyle değişik bir kitaptı. Çok son 10 sayfasında ağladım falan, o derece yani. <laughs> Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ağlattı beni.
Çok güzeldi. 10 üzerinden kaç veririm? 9 veririm. Karşılıksız aşkın avantajlarına 9 veririm. Sonra gelelim bizim tuhaf <laughs> serimize. Paramparça Prens. Bu kitapta biraz daha her şey artık açığa çıktı. İşte Ella'nın bulundu. Reed işte yaptığı hatanın farkına vardı. Bilmem ne falan filan. Hani böyle Gossip Girl havasına girecekmiş de tam girememiş gibi bir havası var ama bu yazar çok güzel kitaplar çıkartır diye düşünüyorum. Bu kitap da güzeldi. İlk kitaptan beklentim düşmedi ikinci kitabı okuyunca. Üçüncü kitabı merak ediyorsunuz zaten. Sonunu okuyunca yani kesinlikle merak ediyorsunuz ne olacak diye. Buna da 10 üzerinden 8 vereceğim. 9'luk değil ama 8 güzel bir puandır. Tavsiye ederim. Bu seriyi okuyacaksanız. Bu seri okuyacaksanız yalnız şöyle bir bence bir artı 18 bu seri. Tamam, çok fazla şöyle çok fazla ağzı bozuk <laughs> konuşmalar var. Ne bileyim ben artı 18 diyeyim. Gerçi gençlerden duyduğum küfürleri hayatım boyunca duymadığım oluyor ama olsun. En azından öneri benden çıkmasın. Gelelim Josh ve Hazel'ın sevgili olmama rehberine. Şöyle gösterelim. Bu da Christina Lauren'in Sahte Balayı'nın yazarıydı herhalde, yazarlarıydı daha doğrusu diye düşünüyorum. Şu anda da hiç emin değilim. Sahte Balayı nerede? Eyvah, daha orada da benim gözüm görecek de onun yazarını. Neyse. Yine bir karşılıksız aşk durumumuz var. Tabii sonradan oluşuyor, baştan beri değil ama çok eğlenceliydi. Çok güldüm. Hazel özellikle çok sevdiğim bir karakter oldu. İnce bir kitap ki zaten kendini okuttuğu için inanılmaz hızlı ilerliyor ve siz ne olduğunu anlamadan kitap bir anda bitmiş oluyor. O yüzden tavsiye ederim. Buna da 10 üzerinden 8 diyorum. Ve Kalp Çarpıntısı'nı okudum. Aslında ben bu kitabı okumayacaktım. Hani pek tarzım değil diye ama daha <laughs> sonra yorumları gördüm. Çok da hoşuma gitti. Arkadaşım da bir oku istersen falan dedi. Yani gerçekten <laughs> farklı bir havası vardı. Yani illa her kitap karakter heteroseksüel olacak diye bir şey yok. Tamam, Ben öyleyim diye öyle karakterler okumayı seviyorum açıkçası. Ne kadar saygı duysam da trans bireylerin kitaplarını okurken kendimi yerlerine koyamadığım için onların çektiği sıkıntıları her ne kadar anlamaya çalışsam da anlayamıyorum. Ben mesela erkek başrolü de çok kendimi koyup <laughs> okuyamıyorum. Bana bakmayın, ben çok tuhaf bir insanım ama bu kitap çok hoşuma gitti. Yani bu sorunları, işte ne kadar sıkıntı yaşıyorlar, daha gençken kendilerini kabul edebilen var, işte cinsel kimliklerini edemeyenler var. Hani benim de ileride çocuğum aynı şekilde olabilir. Kesinlikle buna saygı duyup seveceğim, yine bağrıma basacağım bir insan olacak. Ama şöyle de bir şey var, bu son dönemde bu kitapların satılmadığını gördüm. Birkaç yani sitede. Bu hatta bir olay oldu bir arada, ben çok yoğundum, dikkat edemedim. Çok üzüldüm yani, ne gerek var böyle şeylere. Yani <laughs> kadına şiddetin gırla gittiği bir yerde bu kime ne, kime ne zararı var bilmiyorum. Neyse. Dediğim gibi eğer isterseniz okuyabilirsiniz. Ben çok sevdim. Hatta Eylül ayına ikinci kitabını ekledim. Eylül'de maaşı aldıktan sonra üçüncü kitabını alacağım. Okumak için de sabırsızlanıyorum. 10 üzerinden de 9 veriyorum. Sonra gelelim tarihi romansımıza. Loretta Chase'in Senden Önce Senden Sonra kitabı. Şimdi bu yani erkek karakterimi öveyim, kadın karakterimi öveyim, yazarımı öveyim, neyi öveceğim hiçbir fikrim yok. Ben bu kitabı işte okuyacağım diye söyledim. Sonra bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Mutlaka okumalısın, ben çok beğendim diye. Ben de dedim ki hadi okuyayım yani, hazır tatile de girdim. Ya böyle bir güzel kitap yok. Gerçekten bu kadını ben bir tane kitabını da bilemediniz iki kitabını okumuşumdur. İki kitabı da okunacak vardır diye düşünüyorum. Aynen, Aşkın Kalesi ile Beni Baştan Çıkarma kitapları var. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmezdim. Neden? Şimdi özellikle Sebastian Ballister tamamen farklı bir boyuttu. Ya arkadaşım, sen bu adamı tanıdığında mı yazdın? Ne yaşadın? Yani bu yazarın bu kadar bir adamı A'dan Z'ye, iyiden kötüye nasıl yazabildin? O kötülükten o böyle duygu kırıntıları başlayıp aşka dönüşmesini nasıl yani ele alabildin? Jessica tamamen farklı bir karakter. Şöyle, o dönemin kadınlarında daha böyle güçlü, ne istediğini bilen, zeki, hiçbir şekilde boyun eğmeyen bir kadın karakterdi ve ikisine bayıldım. Çok eğlenceli bir kitaptı. Çok eğlenerek okudum. Tavsiye ediyorum. 10 üzerinden 9,5.
Ve Kelimeler Bahçesi. Bu şöyle bir şey var. Bu bizim ülkemizde de var mı bilmiyorum. Bizim dönemimizde yoktu da okullarda. Ben gerçi küçük kırsal bir yerde okudum. İşte bu öğretmenlere, öğrencilere atılan iftiralar, işte şu öğrenci şu öğretmenle birlikte ya da işte bak bu öğretmen öğrencisiyleymiş falan filan diye böyle bir dedikodu çıkartıp haklı veya haksız, doğru veya gerçek bilinmeden olayların yaşanmasıyla ilgili bir kitap bu. Şöyle de bir yazısı var. Ayakkabı tasarımcısı olmak isteyen lise öğrencisi Takao ile yağmurlu bir günde parkta tanıştığı genç kadın Yukino. Birbirlerine henüz yaşlarını, mesleklerini, hatta isimlerini bile sormamışken her buluşmalarında kalpleri gittikçe daha da yakınlaşır. Söylediğim konuyu ve arka kapağı yazıyı birleştirin. Değişik. Ben bunu ilk filmini izlemiştim. Filmini izledikten sonra çok üzülmüştüm. Sonra bunu bulunca da hemen aldım ve Ağustos ayı okumama ekledim. Sonra gelelim Minerva'yı okudum. Bu daha böyle tarihi romansta eskilerin tarzı vardı ki yazarı bilmiyorum. Yazar da belki de eski, aynen yani bu kadın doğum tarihi yazmıyor. Neyse, bu Barbara'nın kitaplarına <laughs> benzettim. Güzeldi. 10 üzerinden 7 veririm. Hadi yok yok 10 üzerinden 6 veririm şimdi, haksızlık etmeyin. Ama ince bir kitap olduğu için hemen bitti. Ve benim kraliçelerimden birisi Debbie Macomber'ın Bir Hayal Yeter kitabı. Bu Yeni Başlangıçlar serisi mi? Bir seriydi bu. Yeni Başlangıçlar neyse öyle bir seri ismi vardı. Bu 4. kitabı falan galiba. Ben bu kadının kitabı çıksın zaten hiç nerede para var hemen toplayıp alıyorum bu kadının kitaplarını. Burada da yine Debbie'nin çok sevdiği bir yol izleme zaten bu. İkinci bir şansa ihtiyaç duyan bir insanın o şansı nasıl kullandığını, nasıl hayatına yön verdiğini görüyoruz. Burada Shy Benson kardeşi için bir şey yapıyor, hapse giriyor, hapisten çıkıyor, nereye gideceğini bilmiyor, para yok, kalacak yer yok, sokakta kalacak. Sonra bir kiliseye giriyor. Kiliseye girdiğinde orada o kilisenin papazıyla karşılaşıyor ve hayatı tamamen değişiyor. Çok güzel, hayata dair, insanlığa dair, aşka dair bir kitaptı. Tavsiye ederim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Gelelim diğer kitaplarımıza. Şimdi Ay Polisi'ni ben Ece Ceren'den, Ravenclaw Cadısı'ndan görmüştüm. Çok hoşuna gitmişti. Şöyle incecik bir İşte çizgi roman sana ne anlatabilir? Ne işte şöyle çizimleri var. Ne hissedebilirsin derseniz bu tek bir kelimeyle söylerim o hissi ama söylemeyeceğim. Siz isterseniz okuyun bir. İnsanın yaşamak için neye ihtiyacı olduğunu da görebilirsiniz bu şekilde. Burada bir ay polisimiz var. Ayda bir koloni kurulmuş. Orada polislik yapıyor ama hiçbir olay olmuyor. İnsanlar yavaş yavaş ayı terk ediyor. Ay ıssızlaşıyor ve falan filan. Çok anlatmayayım yine de bunu kitaplarınızda bulundurun derim. Ve son olarak Yıldız Tozu. Yıldız Tozu'yla tanışmam bir filmle oldu. İlk filmini izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. İnanılmaz eğlenceli, fantastik, hayal gücünü böyle insanın besleyen bir filmdi. Hayranlık duymuştum. Sonra bir baktım kitabı var. Ben hani zaten çok kitap okuyan bir insanım, okey, ama ne derler ona? Bulunduğum yerden ve zamandan dolayı hep klasik eserler okumuş bir insanım. Hani işte Neil Gaiman'ı çok sonra tanıdım. İşte Yüzüklerin Efendisi'ni zar zor kitap kütüphaneye geldiği zaman okuyabildim ya da işte Alacakaranlığın filmi olmuştu artık. Üstünden biraz zaman geçmişti, öyle okumuştum falan filan. Yıldız Tozu'nu görünce ve kitabı olduğunu anlayınca bulamadım, alamadım. Çünkü o zamanlar baskısı yoktu, 70 liraydı kitap. Ama İthaki sağ olsun, çok teşekkür <laughs> ederim yayın evine. Hem çizgi romanını bastı, şöyle göstereyim. Hem de normal kitabını bastı. Ben tabii hiç durur muyum? Hemen aldım ve çizgi romanını okudum. Çizgi romanı gerçekten çok güzel. Çizimleri de var içerisinde. Eski işte bu çizerin diğer kitaplarda kullanacağı kabataslak çizimler de var. Arka sayfalarında çok güzel, şöyle göstereyim. Evet, okuduğum kitaplar bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Havada kararıyor, ışık da daha kötü olmadan ben kaçayım. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. İki video çekeceğim. Biri Emily'nin videosu. Biri de bu kitaplığı eritme videom. Onu da çok ara verdim. Güzel de bir kitap eritme olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> Fazla kitap okuyorum çünkü. Neyse, çok uzattım. Kendinize çok dikkat edin. Tekrardan hoşça kalın.